Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Never Alone'da kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Hadi başlayalım. Başlayalım. Heh, şimdi başlayalım. <clears throat> Şimdi en son hatırlarsanız adamdan kaçabildik ve bu alana geldik.
Malġuguni uvluguni uisauvlutik.
Geldik diyebiliyorum. Gelemedik mi lan yoksa? Heh, tamam. Esma ve Rintin maceralarında en son hatırlarsanız bu bolayı aldık. Nişan alması şöyle, elimizi görüyorsunuz. Böyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapa yapa basılı tutarak tıp diye fırlatıyoruz. Şöyle aşağı yaptığımızda aşağı, yukarı yaptığımızda hop diye yukarı. Şimdi bu bolada bir halt var.
Tavnaittuvaġaruamun kisitchuk.
Ve adam bunu istiyor. Yani düşmanımız geçen bölümdeki. Hadi gidelim. Ama çok özür dileyerek bir şey yapmam lazım. Evet, geldim.
Aglaan tuavitpagviitchuq.
Heh, pardon, <laughs> tuşları unuttum bir an. Şimdi sen geçebiliyor musun? Ha, bola. Tamam. Hadi bakalım. Never alone. Hadi bakalım gidelim. Ana. Koş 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 koş.
Suku nalunaqtuq qanuq igliġniaqtilaaŋa.
İyi, iyi Allah'tan. Rintin eğildi mi? Yok, eğilmedi. Çabuk Rintin. Koş. Koş. Hadi Rintin. Ananı avradını. Rintin. Heh. Hadi. Hadi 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 hadi. Rush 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 rush. Ananı avradını. Oğlum bu ne? Dokunduğumuz her yere yok oluyor. Parçala şunu. Koş Rintin koş. Koş Rintin. Tamam, save aldı. Tamam, save aldığına göre rahat. Ya gene mi sen? Kral bir git. Ağzına vurdumun ayısı. Gene mi sen geldin? Rintin hadi Rintin, sana güveniyorum Rintin. Hadi. Hadi balıklara git, balıklara geldik. Eyvah. Ananı avradını. Koş. Koş Esma koş. Rintin ne yapacağız? Yat aşağı. Ah! Ah. Aa. Rintin bir şey yap. Aa. Balıkların üzerinde durabiliyoruz. Rintin sen var ya adamsın adam. Tamam Rintin hadi bizi ileri götür. Hadi gidelim.
Uy. <laughs> Rintin'in saldırma animasyonu yok mu ya? Bir ısırsın ısırsın bir şey yapsın. Tilki değil mi oğlum bu ya? Ne yapıyor? Nasıl avlanıyor bu? Aha. Ya gene geldi. Ya yürü git, ağzına vurdum ayısı. Yürü. Allah Allah. Hocam. Anın. Heh. Heh. Ha, bağır bağır.
Pisaasuġumiaġalugu nanuq anniqtuq.
If you outsmart, who are you?
Piñatitaaġviitchuq.
Not. Rahat
Kaakami nanuq nipatchalaitchuq.
Bir dakika. Aç bayı kolay pes etmez diye bir şey dedi. Şimdi bir tekrar falan çıkarsa ben bolayı yüzüne saplarım. Ha, ne geldi bu sefer? Buzdağı hakkında bilgi. Hem genel kültür hem bir oyun. Mis, daha ne isteyelim.
Aglaan tamanna nuna annauruŋ.
Hadi. Hop. Let's go. Hop. Bekle. Bundan sonra zıplayacağız. Kaç saniye? Şimdi zıplasam ne olur? Patates olur. Çık. Koş. Rintin çabuk. Oo, bunda da patates olabiliriz. Koş, koş Rintin koş.
Nuktallaniqsuq qanupayaaq.
Oo, bayağı bir. Koş Rintin. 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 Rintin geri gel. Rintin geri gel. Hazır mısın Rintin? Rushla. Koş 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 koş. Oo, oo, oo. Rintin sakın sıkışma. Aferin oğlum. Koş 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 koş. Buraya gel. Bekle. Bekle. Kırdım hepsini. Koş. Koş Rintin koş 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 koş. Hayır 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 hayır. Rintin hazır mısın? Geldiğinde zıplayacağız. Şimdi. Aferin Rintin. Hadi bakalım. Oğlum burada kemik mi lan o? Taş mı yoksa? Ne kemiği o? Bu kemik mi? Taş olamaz. Ama ne kemiği? Mamut kemiği falan. Ya gene geldi. Spartan eşkıyası bir daha tuttu.
Taapkuak tikiłłakkaak nannum sitlaŋa.
Yürü git.
Aasii piyumagilipiksuaġait tikiłłaktuak.
Rintin. Bir şey yap Rintin. Rintin bir şey bir yol bul. İnşallah öyle düşünüyorum.
Tavra annakkaluaqtuk aglaan iḷitchuġiruq.
Evet, buradayız tekrar. Şimdi olanı söylüyorum. Maalesef bir bilgisayar çökme gibi bir şey oldu. Bir sıkıntı çıkardı. Şu an devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi az önceki fışkırmadan sonra bu oldu.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu imaaqtuk.
Yani orada bölüm bitti ve buradan devam ettik.
Aasii taġium aŋalatkaqsivḷugik.
Ananı avradını, balina bizi lop diye yok etti. <laughs> Yuttu.
Taġium igukkaik qaiġusuŋiñun uktaaqpauŋ.
İçinde devam ettiler.
Araa, qanuqtik taimma ipiŋitpak?
Bir dakika, içinde yüzeceğimi sakın bana söyleme. Şu an birazcık daha kaliteyle ilgili bir şey denediğimden dolayı yani biraz kasabilir. Bunu baştan söyleyeyim. Yani şu an yavaş mı hızlı mı bilmiyorum. Performance is low. He. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çık çık çık. Pek bir yavaş değil ya. Sadece su altında birazcık yavaşlıyoruz. Yani burada bir şey yok. O zaman diğer tarafa. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Şöyle. Öyle değil. Şöyle. Ha. Ona lan, yukarıda bir şey var. Ha, onların hayat tarzı. Burada ne var? Hı. Ne avradını. Daha hızlı yüzmek için space'e bas dedi. Anladık. Şimdi şöyle fırlat. Fırlat. Rintin. Sendedir olay. Hadi güveniyorum sana. Yap şovunu. Şimdi niye inmedin az önce? Yarım saattir bekliyoruz ya. At organı. Ağzına vurduğumun salağı. Zıpla dedim ben sana, değil mi? Heh. Çok iyi. Hadi. Aferin. İndir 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 indir. Çık Esma. Çık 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 çık. Hop, aferin. Rintin gel. Fırlat. Ve bir daha. Son olarak her şey oldu işte. Rintin, aha anladım. Diğer yere gidiyor. Yüzeceğim şimdi sanırsam. Aynen bak, Rintin'in kafa çalışıyor.
Aynen Rintin. Bas. Şimdi buraya geldik. Tamamdır. Rintin. Şimdi ne yapacağız Rintin? Rintin çık artık. Yani Rintin ne yapıyorsun şimdi? Burada ne var? Burada yol var. Tamam, devam edeceğiz de. Sen aşağı inebilir misin? Esma'yı alalım. İn, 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 in. Buradan çıkarsın değil mi Esma? Aferin. Hadi. Götür bizi. Adını bilmediğim ya da garip şekilde ruh. Şimdi burada ne yapacağız? Ha, Rintin gene. Rintin, <laughs> Rintin ne yapıyorsun Rintin? Heh, sakin ol. Sakin Rintin, hiçbir sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Ne oluyor lan? Çok pardon. Telefon çalıyor da. Neyse, boşver. Hadi. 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 Güzel. Şimdi ne yapacağız? Ha, tamam anladım. Al onu. Sonra buradan aşağı ananı avradını. Esma, sen yukarıyı bulabilir misin hemen? Aynen bulduk. Hop. Dur bakayım, in aşağı. İn. Esma'yı alacağız. Yok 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 yok, öyle değil öyle değil. Ya dur. Heh. Geri gel geri gel geri gel. Gel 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 gel. Beni al, beni al. O zaman demek ki Rintin'le bir şey yapacağız. Bu onun anlamına diyor. Hadi bakalım nereye gidecek bu? Ha, burada da bir ruh var. Ruh mu artık neyse bu. Parçacık mı? Hadi Esma. Yap şunu. Aynen böyle. Ne oldu? Bu ne şimdi? Ha, sen aşağı ineceksin. Aa, tırmanabilir bir şey geldi. Esma buradan çıkacak. Sonra senle ben şuraya bunu çekeceğim. Buradan oraya zıplayabilir miyim ben? Hadi hadi hadi, hadi. Aferin Rintin. Anam anladım. Zıpla zıpla zıpla. Hop. Tamamdır Rintin. Sen gelirsin zaten buraya. Rintin salaklık yapma oğlum. Sen az önce burayı tek seferde çıktın. Rintin. Salak mısın? Taklit yapma oğlum, çık. Aa! Az önce tek atan şimdi tek atmıyor.
Anlıyorum. Anlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi buradan buraya in. İn, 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 aferin. Esma çık. Esma ruha tutun. Çık Esma. Buradan ona mükemmel bir atlayış. Esma tut. Çek kendini. Çek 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 çek. Aferin böyle. Let's go. Heh. Dedim ben de yani yok abesinin şeyi yani. He, anladım. Anladım anladım. O ne lan öyle? Rintin aşağı gel. Şimdi Esma. Buna tutun. Rintin. Zıpla. Zıpla. Esma zıpla. Ona ne vurdun? O nasıl bir zıplamaydı? Artı 9 buff aldım lan zıplarken. Beni de al. Beni de al. Al beni. Rintin. Gidiyoruz. Anam Rintin dikkat et. Esma gelirsin. Aynen. Bu kadar. Şimdi kayma zamanı Rintin. Oh yeah nigga. Anam anam anam. Anam iyi iyi fazla kaymamışız. <laughs> Birazcık daha kaysaymışız hayatımız yok olacakmış. Güzel. Şimdi let's go. Let's go. Ha, Rintin. Anasının nikahı Rintin. Ha. Yok anasının şeyi Rintin yani. Bunu anladım. Rintin sen burada kalıyorsun. Hareket etmiyorsun. Tamam mı oğlum? Şimdi ben aşağıdan Spiderman'lık yapıyorum. Hop. Tutunduk. Ah, aha. Rintin. Diğerinde de göster oğlum. Şey yaptık. Böyle. Ve son olarak zıpla. Aynen. Aynen canım aynen. Hop zıpla. Tamamdır. Burada Rintin. Ne var burada? Rintin, Rintin indir onu. İndir onu Rintin. What? What? Ne? Ne? Bug'ı gördün mü? Aşağı bıraktı kendini. Dur. Tutun şuna. Rintin. Ve aşağıda hiçbir şey yok yani. Heh, aynen. Esma zıpla. Esma zıplayacak. Rintin sen değil. Şimdi Esma. Aferin. Sen zekisin Esma. Ya da yok Rintin sen gelirsin ya. Ben seni kontrol etmeyeceğim. Şimdi buradan nereye? Rintin gel oğlum. Nereye gidiyoruz oğlum? Burada illa bir şey olacak. He, yani. Hop. Vabilik. Aynen. Rintin sen nasıl geleceksin? Seni tutabiliyor muyuz? Ha, Rintin bir bekle.
Ha. İnsan beynini kullan, üstten gelir. Sen niye aşağıdan geliyorsun? Mal. Koş. Bul bir şey. Göster yolu. Söyle baykuş. Ne yapacağız? Tamam hocam. Ne yapacağız oğlum? Ha. Şöyle mi? Yok. Burada da tutunamıyoruz. Allah Allah. Rintin, ben mi körüm? Yoksa bir şey mi kaçırdım? Rintin hızlı yüz. Yok. Rintin bodoslama dal oğlum. Bodoslama dal, kafanı sapla şuraya. Tamam. Şimdi olayı anlamaya çalışıyoruz. Ben şu an anlamadım hiçbir şey. Ne yapacağız? Yani tırman Rintin. Tamam. Buraya geldik. Bola mı atacağım yukarı? Atalım. Allah Allah. Çok pardon. Hemen geleceğim. Olayı anladım. Yani internetten daha <laughs> baktım daha doğrusu. Devam edecekmişiz. Salak gibi ben geri dönmüşüm. Bak Rintin. Bak Rintin. Senin o kafana, küçük kafanı kırarım. Esma senin de. Bak. Gelin gidiyoruz işte. Böyle ya. Böyle hızlı. Rintin! Salak mısın oğlum? Esma, Esma sen ayrı bir gerizekalısın. Aa! Deli edecekler hocam beni. Kafayı yedirecekler ya. İkisi birden geri. Ya tamam eski. Rintin yolu söyle oğlum. Ne var burada? Heh. Nasıl oluyor o? Rintin orada bekle. Birkaç saniye. Rintin. Bak oğlum. Tamam. Gel gel. Hadi bakalım. Hop. Selamünaleyküm Baykuş Efendi. Oo, bug'ın babasını yaşadım az önce. Babasını. Adam dünyanın sonuna düştü.
Dünyanın sonuna düştü. Evet, kabul ediyorum. Dünyanın sonuna düştü az önce. Tilki dünyanın sonuna düştü. Tilki dünyanın sonuna düştü. Çok güzel oyun ya. Vallahi. Bir şey demeyeceğim çünkü sebebini söyleyeyim mi? 7 yıllık oyunmuş. Ben onu sonradan öğrendim. 7 yıllık oyuna göre bence iyi bir şey yani. <laughs> Diyeceksin 7 yıllık oyunu sen niye çekiyorsun? Grafikleri yani 7 bak. Bak Esma. Şuraya. Zıpla Esma. Tutun. Tırman Esma. Çık Rintin. Çık Rintin. Çık. Çık. Esma zıplayabilirsin değil mi? Yapay zekan. Yapay zekan yok. Tamam. Buradan sonra Rintin. Yukarı. Şu bug'lar temizlendiğinde, çünkü 7 senelik bir oyun olduğunu ben bilmiyordum. 7 senelik oyuna göre gayet güzel grafikleri var. Yani grafik olarak baktığımızda bence iyi yani. Sıkıntı görmüyorum ben. Birazcık neyle yaptılar bilmiyorum ama Unreal Engine'de olabilir belki. Çünkü biliyorsunuz o güzel bir oyundu. Belki iyi bir tasarımcıları vardı, o da olabilir.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu suvluaġaik aġviġum qiŋamigun.
Sonunda fırlattılar bizi.
Suvluaġaik aġviġum siḷamun.
Havaya fırladı. Havaya gitmiş. Bir de şimdi havada savaşacağız deme şimdi.
Ilaaqataktuak siḷamun.
Havada savaşacağız diyorum ya. Bulmaca çözeceğiz. Ha. İyi, toprağa düşmüşüz.
Tipiniġaik saaŋanun nunaaqqim.
Kız ve şey yıkanmış. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, like yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın. Burada bitirelim. Bildiğiniz gibi seviyorum sizi. Hadi dağıl.